Başlattım.
Evet. Şimdi o şekeri de at içine.
Bir, bir, bu da ikisi.
1,5 bardak. At at, dök anneciğim. Dök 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 dök.
1,5.
Tamam. Kabukları buna koyalım.
Yumurtamız. Bir tane daha. Ve üç.
Al sen başla çırpmaya. Yavaş yavaş. Bir de. Gel anne.
Bir mi?
Hı hı. Gel pişince kadar çırp.
Beyaz olana kadar böyle çırpacağız.
Soğutabilirsin anneciğim. Bir tarafı da. Tamam, içinden çıkartma anneciğim. Devam et. Yap. Tamam. Sütü koyalım. Tamam.
Sonra da şundan değil mi?
Evet anneciğim.
Baksana burada var.
Elini çek bakalım. Böyle bak. Şimdi kakao ile vanilyayı koyalım. Bunu tut ama değdirme. Tut böyle. Aşağıya değdirme. Güzelce elekten geçir anneciğim.
Yüzüme geldi.
Yüzüne mi geldi? Tamam. Tamam, ele birazcık. Ne oldu? Ele yeme ele. Onların tadı tatlı zannetme. Biraz da karbonat koyalım. Tamam. Salla. Tamam, onu alalım artık. Elini ver.
Bir tane daha.
Tamam, yeter. Karıştır bakalım anneciğim.
Birisini Birisini yapsana.
Yavaş yavaş. Biraz tozu gidiyor. Tozu gitsin diye böyle yapmamız lazım.
Bayağı tozlandı.
Sonra da tadına bakıyoruz. Güzel mi? Güzel değil mi diye.
Un da koyduk ama. Un koyalım bakarsın.
Dur. Böyle güzel.
2,5 su bardağı un. Elini çek bakalım. Biraz da sen çek. Elini vereceğim. Tamam. Ver bakalım anne. Güzel biraz. Tadına baktın mı? Onu herhalde iyice çırpalım.
Anne. Şey orada olmuş.
Tamam. Koyuluğu iyi mi anneciğim? <laughs> Beğendin mi? Tadı nasıl? Harika mı? Hadi gel. Tepsisine koyalım. La yeter la.
Bana tabağa koysana.
<laughs> Olmaz olmaz. Çiğ, çiğ şekilde midene dokunur anneciğim.
Tam birazcık bana ver.
Dur anneciğim.
Birazcık bana ver.
Tamam vereceğim, biraz koyayım.
Bana
Hadi sıyır. Koyalım bakalım fırına. Bekletmeden. Oğlumun keki. İnşallah güzel pişer. Beğendin mi? Son halini de gösteririz birazdan. Of, çok seviyorum seni. Görüşürüz. El salla. Hadi görüşürüz. <laughs> Hadi ya kapatalım. Pişince onu da ekleriz. Tamam. Ne oldu anneciğim?
Bakın senin ablanın araba çarptı. Kendini acıyacakmış. Sadece çok komik. Gıcık.
Allah anneciğim, Allah şaka yapıyor sana. Kekimiz nasıl oldu, beğendin mi?
Hı hı.
Güzel mi?
Ona iki tane koysana.
Tamam anneciğim. Bir tane yetmiyor mu sana? Al sen bunu ye. Kes anneciğim. Aferin oğluma. Ay. Çok mu yesin geldi? Elini alayım yıkı. <laughs> Sana da mı iki tane? Sindoş.
Kek yapmış. Kendim kesemedim, değil mi? Kek yapmış, kendim kesemedim. Değil mi?
Çok fenasın. Al.
Sıcak bu.
Sana da vereyim. Al.
Ya ne ya?
Çatalından yersin işte.
Tabii bana.
Böyle pudra şekeri de sepebilirsiniz. Böyle ben baharatla koydum. Çok güzel oluyor pembe pudra. Aynı bir lezzet katıyor keke.